Migros TV mutfağından herkese merhabalar. Ben Migros TV Şefi Halil Şımır. Bugün sizlerle birlikte bayram sofralarınızı taçlandıracak lezzetli mi lezzetli bir baklava tarifi paylaşacağım. Bu baklava tarifini hazır yufkadan yapacağız. O yüzden yapımı hem çok kolay hem de gerçekten çıtır çıtır çok lezzetli bir tarif olacak. Hazırsanız malzemelerimizi sayıp yapım işlemine geçebiliriz. Malzemelerim de burada Antep fıstığı kullandım ama siz isterseniz ceviz, fındık vesaire de kullanabilirsiniz. Tereyağımız var. Şerbeti için toz şekerimiz, suyumuz, limonumuz ve Migros'larda bulabileceğiniz hazır baklavalık yufkalarımız mevcut. Hadi şimdi gelin tarife geçelim. İlk olarak bir sos tenceresinin içerisine tereyağımı ekliyorum. Tereyağını kısık ateşte eriteceğiz burada. Tereyağımızı hafif hafif karıştırarak tamamen eritiyoruz. Çok da sıcak olmamasına dikkat edin. Kaynamayacak. Sadece erimesi yeterli bizim için. Evet, tereyağımız eridi. Ocaktan hemen alıyoruz. Ardından baklava yufkamızı şöyle bir tezgahın üzerine açalım. Şu şekilde üzerine ekleyip hemen şuradan bıçakla tepsimizin boyutunda kesiyoruz. Burada çok iyi kesmenize gerek yok. Sadece tepsinin boyutunu hafifçe alsa yeterli. Bir de baklava yufkası kalın olduğu için biraz zor kesiliyor. O yüzden keskin bir bıçak kullanmanız önem taşıyor. Şimdi tepsimizin boyutunda biraz kes. Bu parçaları ne yapıyoruz? Bu parçaları tabii ki de atmıyoruz. Bu büyük olanları da hemen şöyle iki parçaya bölüyoruz. Bunları da çünkü aralarında kullanacağız. Bunlar kenarda bu şekilde kalsın. Ardından tepsimi tekrardan buraya alıyorum. Eritmiş olduğum tereyağımın içerisine hemen şöyle bir fırça yardımıyla batırıp baklava tepsime sürüyorum. Altını iyice her tarafını güzelce yağlıyoruz burada. Daha sonra bir adet baklava yufkası alıyoruz ve tepsimizin alt tabanına seriyoruz. Üzerine bir parça daha ekliyoruz. Üzerine yine fırça yardımıyla şu şekilde yağlıyoruz. Ardından bu parçaları içerisine şöyle kenarlara özellikle yerleştirebiliriz.
Bu şekilde tam 10 kat yapıyoruz baklava yufkasından. 10 kattan sonra isterseniz içerisine fıstık ilave edebilirsiniz. İsterseniz de 20 kata kadar bu şekilde devam edip sadece ortasına tek bir fıstık ekleyip üzerine tekrardan baklava yufkalarını gezdirebilirsiniz. Şimdi küçük parçaları ekledik. Onların da üzerine hemen şöyle yağ serpiştiriyorum. Ve tekrardan 10 kata kadar baklava yufkası ekliyoruz. Şimdi 10. kata da yağımızı sürdük. Burada benim Antep fıstığım var. Dediğim gibi siz ceviz de kullanabilirsiniz. Antep fıstığımı ekliyorum. Üzerine tekrar hafifçe bir yağ serpiştiriyorum. Ve tekrardan 10 kat yufka ekleyeceğim üzerine. Yine aralara dediğim gibi küçük parçalardan serpiştirebilirsiniz. Yufkamı ekledim. Küçük parçalardan yine kenarlara ve ortalarına ekliyorum. Şimdi küçük yufkalarımızı da ekledikten sonra üzerine tekrardan yağ serpiştiriyoruz. Bu arada baklavayı yaparken hazır yufkalar çok ince olduğu için dışarıda çok çabuk kuruyabiliyor. O yüzden mümkün olduğunca hızlı hazırlamanız gerekiyor baklavayı. Şimdi diğer 10. katımızda yerleştirdikten sonra artık bolca Antep fıstığımızı ekleyebiliriz. Burada çok az ayırıyorum süslemesi için. Ardından Antep fıstığımızı güzelce yaydırıyoruz her yerine. Üzerine biraz yağ serpiştiriyorum. Ve artık elimizde kalan tüm baklava yufkalarını aralarına hafif hafif yağlar serpiştirerek üzerine ekliyoruz. Ve artık son yufkamızı da üzerine ekliyoruz.
Üzerini tekrardan iyice yağlıyoruz bunun. Kenarlarını da güzelce yağladıktan sonra bıçağımızın ters tarafıyla şu kenarlardan baskı yapıyoruz içeriye doğru. Kenarları iyice otursun, dışarıya doğru çıkık olmasın diye. Şimdi kenarlarını da güzelce düzelttikten sonra tam ortadan ince uzun bir çizgi atıyoruz. Ve artık yavaş yavaş baklava dilimi şeklimizi verebiliriz. Ve son dilimimizi kestikten sonra burada kalan tereyağını ocağımızın üstüne alıp iyice kızdırıyoruz. Ondan sonra üzerine dökeceğiz. Tereyağımız da güzelce eridi. Hemen üzerine yağımızı gezdiriyoruz. Baklava dilimlerinin arasına yağın iyice girdiğinden emin olmak için bıçakla tekrardan şöyle aralarını hafifçe açıyoruz. Ve artık baklavamız hazır. Önceden ısıtılmış 190 ya da 200 derecelik bir fırında üzeri kızarana kadar pişirmeniz yeterli olacaktır. Ve baklavamız fırında pişerken biz hemen şerbetini hazırlayalım. Tenceremizin içerisine suyu ve şekeri ekleyelim. Ve ardından kaynayana kadar karıştıralım. Şimdi şerbetimiz güzelce kaynadıktan sonra içerisine 6-7 damla limon suyu ekliyoruz. Ardından karıştırıp ocağımın altını kısıyorum ve yaklaşık 15-20 dakika kadar bu şekilde pişecek. Ve şerbetimiz de oldu. Ocağımın altını kapatıyorum. Ardından ılıması için kenara alıyorum. Ve artık baklavamızın fırından çıkmasını bekleyebiliriz. Ve baklavamızı fırından çıkardık. Gerçekten çok lezzetli ve çok güzel gözüküyor. Hemen ne yapıyoruz? Ilımış olan şerbetimizi baklavamızın üzerine gezdiriyoruz. Ve şerbetini de tatlımıza yedirdikten sonra soğumasını bekleyip ardından servis edebiliriz. Ve tatlımız artık soğudu, servise hazır hale geldi. Servis etmeden önce hemen ayırmış olduğum Antep fıstığımı şöyle tam ortasına ekliyorum. Ve artık servis edebiliriz. Siz de böyle tarifler hazırlamak isterseniz eğer Migros TV YouTube kanalını takip edip bizi izlemeyi unutmayın. Şimdiden herkese mutlu bayramlar olsun. Hoşça kalın.